Geldi yine bir 10 Kasım. Bitmek bilmiyor hiç yasım. Dinmiyor kanlı gözyaşım. Geçmiyor boğazımdan aşım. Anıyoruz atamızı çağ dile. Söyleniyor adı dilden dile. Şapka çıkardı düşmanı bile. Onun önünde saygı ile. O her Türk'ün sevgilisi. Doluydu yüreğinde vatan sevgisi. Genci, yaşlısı hemen hepsi. Hayran ona yok bunun ötesi. Onun adı Mustafa Kemal. Dalgalan bayrağım yıldızlı hilal. Dökülür şehit kanları al al. Ya ölüm vardır ya da istiklal. Bu vatan atamızdan bize miras. Şehadet şerbeti dolu her tas. Nice yiğit içti ondan tas tas. Bütün kahramanlıklar onlara has. Ölmedi Mustafa'm, hiç ölmeyecek. Onun yolunda her Türk yürüyecek. Düşmanın yüzü bir an gülmeyecek. Bayrağım gönderden hiç inmeyecek.